Bugün öncelikle Fatih Tekke, Trabzonspor takımı şey yapalım, tebrik edelim.
76.
Olağanüstü futbol oynadılar. Trabzonspor bugün olağanüstü mücadele.
Ya onlar işte mücadele ettiler abi.
Yapma abi.
Futbol falan
Yapma abi.
Evet,
oynamadılar.
Trabzon iyiydi.
Trabzonspor iyi bir takım kurmuş.
Oğlum
He? Kurmuş, bravo.
İyi bir
He?
70 dakika 10 kişi oynadı
takım kurmuş.
Tabii 10 kişi oynuyor,
herif be.
Tamam işte yani
Ne?
yapma Serhat.
mücadele ettiler. Yani iyi
Abi
Ya derbi
futbol oynamadılar.
kötü. Bak tabii bu takım çok can yakar bak Selim.
maçı önemli mi abi? Önemli.
Bu Trabzon takımı çok can yakar.
Aynen öyle.
Trabzonspor çok iyi bir takım kurmuş. Bu bir gerçek.
Ya Selim abi elini vicdana koy.
Çok iyi bir takım.
Sen
Hiç kimse bu takımı rahat yenemez.
Selim abi sen söyle. Senin El Nesri diye bir santraforun var. Bir de bir santrafor var. Bugün iki tane santraforu gördük. Ben böyle santrafor görmedim. Gökmen abi yıllarca forvet oynadı.
Onuachu.
Abi bu nasıl bir adam ya?
Felaket ya.
Defansta var. Orta sahada var. Bak 10 kişi Serhat.
Her kornerde var.
Her kornerde var. Forvet'te var. Ya attığı gol mol var ya, o kafayla çıkıp vurdu Gökmen abi.
Olağanüstü. Ben böyle
Bak sen çok şey gibi ayakla şut atar gibi vurdu ya.
yazı yazsaydım şunu diyecektim. Hayırlı olsun yeni kaleci.
Ya al bunu bak.
Hangi kaleci?
Fenerbahçe yine sizin kaleci hayırlı olsun. Adam öyle bir çaktı, direğe vurdu. Zank zank.
Olabilir, olabilir. İki tane de gol kurtardı herif ayağınla.
Anladın mı?
Ederson iyi. O.
Sen ne diyorsun?
Peki ben sana söyleyeyim mi?
<laughs> İstemiyor iyi olmasını.
Güzel olan ne biliyor musun? Ederson'a Onana da hep rakipti. 7-8 tane maç oynadılar.
Onların kalecisi de iyi.
Onana da çok iyi abi.
Onların da kalecisi çok iyi yani.
Onana da çok iyiydi.
O da iyiydi.
Yani ben bugün vallahi açık söyleyeyim. Trabzon'u beğendim.
İki tane kaleci vardı.
Ama Selim abi bugün Fenerbahçe iyi futbol oynamadı. Kusura bakma. Kadro bak çok büyük para harcadı.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bugünkü
Bilmiyorum sen ne diyeceksin ama ben Fenerbahçe'ye bugün 10 kişilik takım harcadı beğenmedim.
maç çok kritik bir maçtı.
Bilmiyorum ya.
Hocan yeni gelmiş. 3 gün olmuş, tamam mı? Çocukları tanımamış. Bakıyor. İdmanda tanımış. Ben diyor hücum oynatacağım diyor. Bak bir şey söyle.
Zaten bas diyor.
Zor tabii.
Önde bas diyor.
Elle önde bastıyor farkındaysan.
Bak Fener bugün hep önde bastı. Tamam ama abi 10 kişilik bir takıma önde basıyorsun ama.
Fener takımının şahsiyeti bak.
Değil mi? 10 kişilik bir takıma.
Fener takımının şahsiyeti bu hocayla değişir.
Değişir.
Mecburen karşı rakipte oynayacak. Kendi sahasında oynamaz artık. Arkada ver ona, ona ver, o ona versin. Geçti o devir.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Bu hocanın yapacağı tek şey var. Kanat akınlarındaki çok kanat akını yapıyor Fenerbahçe bu adamla birlikte. Bugün itibariyle hele ilk yarı falan. İkinci yarı da var da ilk yarı daha çoktu. Kanatta olan oyuncuların isabetli ortalar yapması söz konusu. Yapacak ki gol atabilir.
Eğer onların sahasında oynarsan bu dediğin olur. Biz kendi sahamızda oynuyorduk.
Ama ilk yarı itibariyle hep orada o sahada oynandı abi.
Orada oynadık. Oyunun sonuna kadar orada oynadık. Sonunda bir 5 dakika bir şey oldu, sıkışıklık oldu.
Yani.
Orada da bir top çıkardı ayağınla kaleci.
Abi şimdi Kerem Aktürkoğlu gelmiş kanada zaten. Yalnız bugün Kerem çok kötüydü.
Heyecanlandı, bir şey oldu. Kerem bugün
Ama rakibi yine 10 kişi bıraktırdı.
bir şey demiyorum.
Orada ayağını bir uzattı.
Ama kötü bir tabii uyumsuzluk var, öyle başladı ama olmayacak abi.
Abi ya Fenerbahçe bir Benfica değil.
Bak.
Benfica tabii şey gibi takım. Yani hepsi çok ahenkli oynuyor.
Tabii orada iyiydi. Serhat burada bocaladı. Allah'a var.
Abi şimdi bak bir Fenerbahçe seyircisinin önüne çıkıyor.
Bugün en iyi seyirciydi Selim abi.
Ama
Bak ilk kez Fener seyircisi bugün müthişti.
Evet, bugün ben de çok coşkulu gördüm.
He? Bak vallahi coşkulu. Bugün sahanın içine girdi Fener seyircisi. Ben söyleyeyim size.
anladım da Fener seyircisi futbol takımının futbolunun değişmesini istiyor.
Uzun bir zamandır.
Bak ne güzel ha, bak sarılıyor. Bak adamın güler yüzü. Ki ben eleştirdim yani Fenerbahçe.
Ya ayakta adam maçı seyrediyor.
Ben olsam İsmail Kartal'ı getirdim. Hata yaptılar.
Bak şimdi küçük bir şey söylüyorum. Küçük bir not belki bana, değil mi? Oynanırken maç, tamam mı? Yerinde oturmuyor adam. Dolaşıyor orada.
Böyle diyor.
Elle hareket ediyor.
Selim abi bas diyor.
Yakın duruyor adamlara.
Bas diyor.
Öbür Allah'ım ya Rabbi ya Resul nereden geldiniz?
Ya tabii ama bir şey söyleyeyim Selim abi. Şimdi yenmek de lazım. Fenerbahçe yendikçe hoca da iyi olacak.
Abi tamam da anladım da yenmek için mücadele etmiyordu ki öbürü.
Yenmezse çok büyük eleştiri olur. Büyük camia.